Modern Stoacılık, girişimciler için Marcus Aurelius. Marcus Aurelius'un kadim bilgeliği günümüz girişimcilik ortamıyla şaşırtıcı bir şekilde örtüşüyor. Pratik stoacı ilkeler sunularak modern iş dünyasının benzersiz zorluklarıyla daha fazla dayanıklılık ve netlikle başa çıkmanıza yardımcı olacak bir yol sunuluyor. Hazırsanız başlıyoruz.
Merhaba, sizin için sağladığınız kaynakları mercek altına aldığımız bu özel sohbete hoş geldiniz. Bugün antik Stoacı felsefenin 2025'in o hızlı, sürekli değişen girişimcilik ve liderlik dünyasında nasıl şaşırtıcı derecede geçerli olabileceğini konuşacağız. Önümüzde iki önemli metin var gibi duruyor. Girişimcilikte Erdem, Stoacı Eylem Planı ve İmparatorun Zihniyeti, Modern Liderlik için Stoacılık. Buradaki amacımız aslında şu. O bitmek bilmeyen koşturma kültürü var ya, hani sürekli bir koşuşturma hali. İşte buna karşı stoacılık nasıl daha sürdürülebilir bir başarı, bir iç denge sunabilir, bunu anlamaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Kaynaklar 2025'teki girişimcinin omuzlarındaki yükü bayağı net çiziyor aslında. İşte sürekli piyasa belirsizliği, kilit elemanların ani istifaları, o amansız rakip baskısı ve bu durumun, yani bu sürekli daha fazlası peşinde koşmanın nasıl tükenmişliğe, artan kaygıya, hatta şirketlerin daha kırılgan olmasına yol açtığı vurgulanıyor. Eminim bu tablo size de bir yerlerden tanıdık geliyordur.
Kesinlikle, hem de nasıl. Ve kaynakların altını çizdiği temel mesele şu bence, kendi değerimizi yani başarımızı kontrolümüz dışındaki şeylere bağlıyoruz. Şirketin piyasa değeri, medyada ne kadar göründüğümüz, işte bu bir kırılganlık yaratıyor. Stoacılıksa tam burada devreye giriyor ve diyor ki hayır, enerjini kontrol edebildiğin yere odakla. Yani kendi düşüncelerin, yargıların ve en önemlisi eylemlerin. Bu şey gibi dışarıdaki fırtınalara karşı kişisel bir sığınak inşa etmek gibi aslında.
Evet, anlıyorum. İlk kaynakta bu yaklaşımın dört temel direğinden bahsediliyor sanırım. Adalet.
Hı hı.
Ki bu sadece etik olmak değil, aynı zamanda şeffaflık, paydaşlara adil değer sunmak demek. Sonra ölçülülük, tükenmişliği engellemek, bilinçli büyümek, duygusal tepkileri yönetmek, cesaret sadece büyük riskler değil, o zor ama gerekli konuşmaları yapabilmek ve tabii bilgelik, yani olayları doğru muhakeme etme yetisi. Özellikle cesaretin bu tanımı, hani o hep güçlü görünme baskısına karşı ilginç bir alternatif gibi geldi bana.
Çok doğru bir nokta. Bu erdemler aslında Stoacı filozof Epiktetos'un o meşhur kontrol ikilemi dediği şeye dayanıyor. Yani ne elimizde ne değil, bunu netleştirmek. Elimizde olan ne?
Çabamız, dürüstlüğümüz, tepkilerimiz. Olmayan ne? Ekonomi, rakiplerin hamleleri, şans faktörü. Bu ayrımı yapmak çok kritik. İşin ilginç yanı, ikinci kaynakta da anlatılan Roma İmparatoru Marcus Aurelius. Düşününce adam imparatorluğu yönetirken nelerle uğraşmış? Salgınlar, savaşlar, politik entrikalar. Bugünün startup dünyasındaki türbülansla şaşılacak kadar benziyor, değil mi? Kaynaklar onun stoacılığı adeta bir yönetim kılavuzu gibi kullandığını gösteriyor.
Peki bu güzel bir felsefe ama sadece teori mi? Kaynaklar bunu günlük hayata, yani iş akışına nasıl entegre edeceğimize dair pratik öneriler de sunuyor mu?
Evet, kesinlikle. İlk kaynakta mesela güne başlarken olası zorlukları zihinde canlandırıp bunlara nasıl erdemli yanıt verebileceğimizi planlamaktan bahsediyor. Buna sabah hazırlığı diyorlar. Gün içinde işler karışınca da yukarıdan bakış tekniği var. Yani durumu daha geniş, hatta kozmik bir perspektiften görmek. O zaman anlık sıkıntılar biraz daha küçülüyor sanki. Akşamları ise günü gözden geçirmek. Neydi iyi giden? Nerede takıldık? Yarın neyi daha iyi yapabiliriz? Yani akşam tefekkürü. Belki de bu akşam pratiği hani başlamak için en kolay olanıdır.
Anladım. İkinci kaynakta da Marcus Aurelius'un kullandığı bazı güçlü zihinsel araçlardan bahsediliyordu, değil mi?
Evet, orada da birkaç kilit teknik öne çıkıyor. Mesela amor fati, yani kaderini sevmek. Bu pasiflik değil ama yanlış anlaşılmasın. Tam tersine engelleri birer gelişim fırsatına, hatta yakıta dönüştürmek. Hani kaynaklardaki örnek gibi rakibe giden kilit bir çalışan, belki de bu size ekibi daha iyi yapılandırma şansı veriyor. Bir diğeri premeditatio malorum, yani olası kötü senaryoları önceden düşünmek. Amaç karamsarlık değil, zihinsel dayanıklılık antrenmanı yapmak. Olası zorlukları zihninde prova edince gerçekte olduğunda paniğe kapılmıyorsun, daha hazırlıklı oluyorsun. Ve tüm bunların amacı da iç kaleyi inşa etmek. Dışarıda fırtına kopsa bile içeride mantıklı, sakin ve ilkeli olabilme becerisi. Bu bir eylemsizlik değil, bilinçli, sarsılmaz bir duruş aslında.
Özetle, anladığım kadarıyla bu metinler Stoacılığın öyle tozlu raflarda kalmış bir felsefe olmadığını gösteriyor. Aksine günümüzün o belirsizliklerle dolu iş dünyasında hem sağlam şirketler kurmak hem de finansal hedeflerin ötesinde daha anlamlı bir profesyonel yaşam inşa etmek için Oldukça güncel ve pratik bir rehber sunuyor. Kaynakların da dediği gibi bu uzun soluklu bir oyun.
Kesinlikle. Ve burada başarının tanımı da değişiyor sanki, değil mi? Yani stoacı perspektifte başarı sadece varılan nokta veya kazanılan parayla ölçülmüyor. Zorluklar karşısında sergilediğin karakterle, piyasa dalgalanmalarına rağmen koruduğun iç huzurla, geride bıraktığın adil, dürüst bir mirasla ölçülüyor. Bu, başarıya çok daha zengin bir anlam katıyor bence.
O zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri son bir fikir bırakalım. Kaynaklar bize stoacılığın iş hayatındaki kaosu yönetmek için nasıl bir çerçeve sunabileceğini gösterdi. Peki bu aynı ilkeler hayatınızın diğer alanlarındaki o kaçınılmaz zorlukları ve belirsizlikleri de birer büyüme fırsatına dönüştürmeniz için size nasıl bir yol haritası sunabilir? Bir düşünün derim.